I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible.
ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü İşletme Programı'nda aldığım işletme eğitimi sayesinde hem teorik hem pratik anlamda kendimi geliştirme fırsatı yakaladım.
Programımızda birinci yıldan itibaren çok sistemli bir şekilde işletme yönetimi alanındaki düşünce tarzını öğrenciye aktarıyoruz.
Eğitim kadrosu yüksek akademik vasıflarının yanı sıra sektör tecrübesine de sahiptir.
Son 2 yılda derslerimiz öğrencilerin kendini geliştirmek istediği alana göre şekillenmektedir.
Bu sayede son 2 yılımda part-time olarak iş hayatını deneyimleme fırsatı yakaladım.
Okulun verdiği fırsatlarla yurt dışında değişim öğrencisi olarak eğitim alma fırsatını yakaladım.
ODTÜ Kuzey Kıbrıs Kampüsü adı henüz birinci sınıftayken başvurduğum stajlarda kabulümü kolaylaştırdı. Eğer sen de bölümümüzün bir parçası olmak istiyorsan
Kampüsümüze bekliyoruz.